Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Aslan Burcu ile ilgili hangi tüyoları verecekler? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alması gereken önlemler, yasak aşk. Hepsine bakacağız. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Aziz kartımız. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak. Hissettiğiniz olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini söylüyor bu kartımız bize. Şöyle söyleyeyim, eğitimle ya da evlilikle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirmek için çok ama çok güzel bir dönem olacak sizin için. Aynı zamanda kendinizden yaşça büyük birinden her konuda yardımı alabilirsiniz. Evlilik olabilir, iş olabilir, para konusu olabilir, sağlık olabilir. Ama yine de alacağınız yardımlara her zaman dikkat etmenizi öneririm. Aşk hayatınızda daha derinlere ineceğiniz bir dönem olacak. Şöyle söyleyeyim, hani dedim ya evlilik için çok güzel bir dönem. Artık partnerler birbirine hadi artık evlenelim, bu yola girelim, artık en kötü aileler bilsin diye bir yola gireceksiniz. Aslan Burcu arkadaşlarım, sizin için çok sevindim. Allah tamamını erdirsin şimdiden. Evlilik hayatınızda da sorunlar varsa düzelecektir. Hiç merak etmeyin. Partnerinizle de ilgili sorunlarınız varsa lütfen dile getirin. Kırıcı değil, yapıcı bir şekilde dile getirin. Kırıldıysanız kırıldığınızı, üzüldüyseniz üzüldüğünüzü, nasıl desem ne varsa sorununuz bunu dile getirmenizi öneririm.
Parayla ilgili sıkıntılarınız varsa da lütfen bakış açınızı değiştirmenizi söylüyor bize. Lütfen durmadan çıkmaza giriyorsanız para konusunda demek ki yanlış yöndesiniz, farklı yollar aramanız gerektiğini de söylüyor Aziz kartı bize. Tılsım ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ne olursa olsun sonunda eğlenen, gülen ve kazanan kişi siz olacaksınız. Risk almanız gerekiyorsa kesinlikle alın. Hayatımızda sorunlar, engeller ne kadar çok olursa olsun gemilerimiz batmıyor. Hiç merak etmeyin, kazanan siz olacaksınız. Aynı zamanda tılsım ikilisi bize esnek olma konusunda çok uyarır. Özellikle başarıya giden yolda ne gerekiyorsa yapın arkadaşlar. Gurur, kibir, ego, bunları atın. Yapmanız gereken neyse zafere ulaşmak için onu yapın. Aynı zamanda zaten isteklerinizi gerçekleştirmek için bu potansiyele sahipsiniz. Güce, bilgeliğe sahipsiniz, donanıma sahipsiniz. İmkansızı bile başaracak güçtesiniz. Yeter ki adımınızı atın. Çok ama çok hareketleneceğiniz süregelen yaşantınızda bir dönem olacak. Bu yüzden sağlam durmanız gerekiyor. Aynı zamanda bir kısır döngü işareti ve sonsuzluk işaretiyle birlikteyiz. Para konusunda evet bir cebimizden alıp belki bir cebimize ya da ilerletemeyeceğiz ama eksilmeyecek de, bunun müjdesini verebilirim. Ama aşk hayatınızda lütfen hareketlilik, canlılık gelmesi gerekiyor. Monotonlaşmış bir ilişkiniz var. Bu yüzden bir an önce ne gerekiyorsa ilişkinizi canlandırmak için yapın. Aksi takdirde bir bitişe neden olabilirsiniz. Değnek sekizlisi. Beklediğiniz haberler varsa arkadaşlar hop diye ayağınızın altına düşecek. Yani değneklerimiz havalanmış, gitmiş, düşmek üzere önünüze geliyor. Bir haber alacaksınız. Bu aklınızdaki kişiden olabilir, sevgilinizden olabilir, <laughs> aklınızdaki kişiden olabilir, platonikten olabilir, ex partnerden olabilir, eşinizden olabilir. Çok tekrarladım, özür dilerim. Ama bir haber alacaksınız. Bu haber olumlu mu, olumsuz mu? Bu kartımız bize bunu söylemiyor. Ama ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Gelecekte sürprizler sizi bekliyor. Sonuç ne olursa olsun şaşkınlığınızı bir an önce üzerinizden atıp kararlı tutumunuzu, kabullenici tutumunuzu sergileyip yolunuza devam etmeniz gerekiyor. İlk başta üzücü olsa da sonrasında nasıl diyeyim, olumlu olacağını göreceksiniz. Kartlarımız bize bunu söylüyor şimdiden. Özellikle aşk hayatınızda hiç beklemediğiniz bir teklif alabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz kişilerden. Özellikle iki kişi arasında kalmışsanız şunu söyleyebilirim size. Partnerlerden biri sizinle evlenmek, diğeri daha çok nasıl söyleyeyim, zaman geçirmek istiyor. Bu konuda seçiminiz çok önemli. Seçiminizi doğru yapmanızı öneririm. Bunun için de birazcık daha gerçekçi ve kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama gerçekten evlenecek kişi, evliliği düşünen kişi sonuna kadar kararlı. Partneriniz de aynı zamanda sizinle ilgili evlilik kararını kafasında oturtturmuş arkadaşlar ve Kılıç Kralı da yine sizden büyük otoriter sahibi birinden yardım alacağınızı söylüyor her konuda. Özellikle iş hayatınızda çalışmıyorsanız yeni bir işe başlayabilirsiniz bu kişi aracılığıyla. Ya da terfi, yükselme olabilir. Yani iş hayatınızda konum sahibi biri sizi alacak, buradan hop istediğiniz noktaya taşıyacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ve bunlar çok kısa sürede olacak. Aynı zamanda savaşınızı vermişsiniz, mücadelenizi vermişsiniz, yapılması gereken ne varsa yapılmış, tahtınıza oturmuşsunuz, kılıcınız elinizde hazır bir şekilde bekliyorsunuz. Lütfen gardınızı sakın düşürmeyin. Olumlu bir davranış biçimi sergilemeyi de unutmayın. Ne olursa olsun kabullenici tutumunuzu sergilemekte zorundasınız. Bunu da söylemek bir boynumun borcudur. Evet arkadaşlar, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına İnstagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim. Ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki kartlarımıza. Bu arada kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Ermiş kartımız bize şunu söylüyor. İki kartımız birleşince ilk de hani dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğinizi söylüyor. Ermiş kartı da artık manevi çöküntüden kurtulmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü dışarıdan göründüğü gibi değilsiniz. İçinizde fırtınalar kopuyor. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Dışarıyla tamamen bağlantınızı koparmışsınız ama artık yeter. Durmanız gerekiyor. Zaten dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak. Bu yüzden arkadaşlar bu sıkıntıdan çıkmanız lazım. Manevi göçüklükten çıkmanız lazım. Maneviyatınızın zirveye çıkması lazım ki yakın zamanda çıkacağını göreceksiniz zaten. Bu kartımız özellikle bir vurgu yapıyor size. Manevi göçüntüde çıkmanız için evlilikle ilgili alacağınız kararlarla ilgili Bir önümüzde fener var. Bu fenerin içinde bir yıldız var. Bu yıldız bilgeliğin işaretidir. Yolunuzu aydınlatmanızı temsil eder. Yolunuzu aydınlatırken de kimseyi dinlemiyorsunuz. Evet, isterseniz sizden yaşça büyük birinden yardım alabilirsiniz ama önce kararınızı vermeniz lazım. Şöyle vereceksiniz kararınızı. Kendi iç sesinizi dinleyerek yolunuzu aydınlatacaksınız. Eşiniz, dostunuz, abiniz, ablanız, kardeşiniz, kankanız, kim olursa olsun kimseyi dinlemiyorsunuz. Sadece iç sesinize kulak veriyorsunuz. İç sesiniz size ne derse yolunuzu bu şekilde aydınlatıyorsunuz arkadaşlar. Aksi takdirde üzülen taraf siz olursunuz. Aynı zamanda duygularınızı artık dışa vurma zamanında geldiğini söylüyor Ermiş kartı. Aklınızdaki kişiyle konuşun. Emin olun duygularınızın olumlu olsa da olumsuz olsa da sonuç karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Hayatınıza olumlu yansımasını göreceksiniz. Duygularınızı bastırmıyorsunuz ve tatlı dille yapıyorsunuz bunu. Eşinizle ilgili sorunlarınız mı var? Tatlı dille konuşun. Yıkıcı değil, yapıcı. Partnerinizle ilgili sorunlarınız mı var? Yıkıcı değil, yapıcı. Böylelikle daha derinlere ineceksiniz ilişkinizde ve daha sağlam bir temel oluşturmuş olacaksınız. Yani içinizde fırtınalar koparken dışınızdan sevgi pıtırcığı olmanız ilişkinize, evliliğinize en çok size zarar veriyor arkadaşlar. Bunu kendinize yapmayın. Bakalım bir sonraki kartımız bize Tılsım Ası. Gerçekten sevdiğimiz kartlardan ama Tılsım Ası da şunu söylüyor. İş, mal ve mülk sahibi olacağınızı ve bunların gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor. Aynı zamanda sabrınızı emeğinizle birleştirdiğinizde ortaya çok güzel bir güç çıkacak. Ama sabırla emeği birleştirirken hani dedim ya böyle çok hayatınızda dalgalar görünüyor tılsım ikilisinde. Bu dalgalanmalar sizi çok yıpratacak ama bu dalgalanmalar bittiğinde sadece ve sadece siz ayakta kalacaksınız. Sadece ve sadece sizin kahkahalarınız duyulacak. Bu yüzden sabrınızı ve emeğinizi kesinlikle birleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Önünüze çok ama çok fırsat kapıları açılacak. Bu fırsat kapılarını gerekirse tekmeleyerek girin. Bu olanaklardan sonuna kadar yararlanmanız gerekiyor. Hayatınızda hem maddi hem manevi canlılık olacak arkadaşlar. Çok güzel bir bahçedesiniz. Artık bu bahçeden çıkacaksınız. Önünüzde yükselme, zirve var. Hem ufkunuz genişleyecek, hem cebiniz, hem kariyeriniz, hem ilişkiniz genişleyecek. Yani bunu kötü anlamda söylemiyorum. Olumlu anlamda yükselecek anlamında söylüyorum. Wow. Ama bir deprem olacak. Bir sallanacaksınız.
İmparator kartımız gerçekleşmesini uzun zamandır istediğiniz olayların gerçekleşeceğini ve en kısa zamanda olacağını söylüyor. İki kartımız da birleşince çok sevindim çünkü gerçekleşmesini istediğiniz olaylar gerçekten gerçekleşecek. İlişkinizi güçlü temeller üzerine oturtmanız lazım ve her konuda acele etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Bakın, istediğiniz yardımlara değil, alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Aksi takdirde hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Her şey sizin istediğiniz gibi olsa da safsaklamıyorsunuz, boşlamıyorsunuz. İşinize, gücünüze, ilişkinize, para konusunda sağlık, ne sorun yaşıyorsanız gerçekleşmesini istediğiniz her şeyin gerçekleşeceğinden emin olun ve dört elle sarılın arkadaşlar. Enerjiniz çok ama çok önemli. Aynı zamanda otoritenizin sizi sarsmasına, ilişkinizi sarsmasına sakın ama sakın izin vermeyin. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili çok güzel şeyler düşünüyor. Evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak ve zaten aşk hayatınızda da her şey daha belirgin olacak. Evlilik mi, zaman mı? Bunun kararını da vereceksiniz en kısa zamanda hem de ve yolunuza mutlulukla devam edeceksiniz. <laughs> Umarım doğru karar verirsiniz. Bu konuda da yardımcı olabilirim size yıldız falınızdan zaten. Kupa ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Partneri olmayan arkadaşlar, biz arkadaşız. Çok iyi anlaşıyoruz ama sevgili de değiliz dediğiniz kişiyle sevgili olacaksınız yakın zamanda. Karşınızdaki kişiyle hayranlık, bu eşiniz, partneriniz, arkadaşınız, aklınızdaki kişi, her kimse karşılıklı hayranlık ve çekim söz konusu arkadaşlar. Birbirinizi bildiğiniz çekiyorsunuz ama bu arkadaşlığınızı korumak için yakın çevrenize çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aranızdaki sorunlar sizden kaynaklı değil, çevrenizin, üçüncü şahıslarınızın size müdahale etmesinden kaynaklanıyor. <clears throat> Lütfen çok dikkatli olun. Dediğim gibi eşinizle sorunlarınız mı var? Yıkıcı değil, yapıcı olarak konuşun. Kazanan siz olacaksınız. Çünkü aranızda sorun yok. Birbirinize sevginiz, sadakatiniz, her şey yerli yerinde. Ama üçüncü şahısları hem çok dinliyorsunuz hem de ilişkinize, işinize müdahale etmesine çok müsaade ediyorsunuz. Bunu sakın yapmayın. Dost görünen düşmanlar var. Çevrenizde çakal görünümlü aslanlar var. Bunlara çok ama çok dikkat edin derim.
Pardon, aslan görünümlü çakallar var. Bu aslanların yüzünü düşürmeniz gerekiyor. İş hayatınızda da gösterdiğiniz uyum sayesinde size bir fırsat verilecek. Bu fırsatları da sonuna kadar değerlendirmenizi öneririm. Ama bizim için önemli olan <clears throat> üçüncü şahıslar. Üçüncü şahıslara çok dikkat edin. Aksi takdirde çok büyük zararlar görürsünüz. <clears throat> Çünkü sorun sizde değil, çevrenizde. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olup yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Kafanızda ne kadar cevap arıyorsanız sorularınıza hepsinin ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.